Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Ne zamandır video atmıyordum. Beni özlemişsinizdir. Yani dokuz kişi de özlesin artık. Yani yarısı arkadaşım zaten, normalde görüşüyoruz ama neyse. Hesaplamasını yapmayacağım. Ne zamandır video atmıyordum, dediğim gibi Magic Rampage falan atmıştım. O da iki bölümden oluşuyordu. Kanalı çeşitlendirmek adına iyi pizza ve güzel pizzanın iyi olacağını düşündüm. Neyse boş yapmayayım ve yeni oyun diyeyim. Sizi de sıkmak istemiyorum. on dakika boyunca konuşup videoyu doldurmayayım. Neyse açıldı filan, no open. Pizza Argente diye karşımıza bir restoran var. Tamam, düşman bu. Da bizim pizzacının niye pizzacı diye belirtmemişler onu anlamadım. Bizim pizzacı daha doğrusu. Yeni bir pizzacım var. Hem de benim çöplüğümde niye bulaştığının farkında mısın? Hmm, evet gelir gelmez bize bir artistlik yapmaya başlandı. Bir de tipinde de ayarı yok ya. Sen mafya babası mısın? Pizza mafyacısı mı bu? Ne? Ne yani? Çete lideri gibi geldi. Emin misin? Pasta süslemiyoruz burada. Pizza işi bu. Tamam abi de sen niye şimdi pastacılara sallıyorsun ki şu an? Ayıp oluyor ama pastacı, pastacılık da önemli bir meslek. Harika ama benimkinden iyi değil tabii. Asla bir usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha. Hadi git yoluna git ya. Git ya. Gel durup dururken bana bulaştı. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemelere hiç bulaşmayan, sadece sos ve peynir, okey de. Şimdi ben sosyetik bir pizza yapmak istesem nasıl yapmalıyım? Onu bana açar mısın abi yani? Çünkü ayırıyorsun da bunu. Ne yani, şey mi oluyor? Yani e, karides falan mı koymam gerekiyor? Bir dakika. Güzel serpmem lazım. Abi gözüme bir şey girdi bu arada. Vallahi video çekerken ne kadar musibet varsa üzerimde anasını ya. Neyse piş hadi. Hızlı hızlı abi, bunun sanırım bir mutluluk yüzdesi var. Bu mutluluk yüzdesi inince bahşişi az veriyor. Çünkü ben açıkçası size sunmadan önce denedim ama şimdi siz de hikayeden kopmayın diye bir daha baştan çekmeyi istedim. Ben öyle olunca sinir olurum böyle video dışı bir şeyler yapıldığında. Siz de öyle oluyor musunuz? Al git. onda on tamam. on numara yani. Tabii pizzalarım iyiydi. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birincilikte oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli tabii ki sucuk, görelim bakalım. Gör lan. Tamam, tarifler. Peynirli pizzayı ben buldum bu arada. Söylemiş miydim tariflerimin arasında? Olur neyse.
Olur dedik ya, niye gitti bu? Harbiden ilk işte denedim dediğimde bu adam bildiğin bize eğitiyordu yani, düşmanım ayağına. Bize işi öğretti ya. Kendi düşman yetiştiriyor mal. Ama şu an yapmadım. Merhaba, bir sucuklu pizza alabilir miyim? Bir sucuklu alabilir miyim diye belirt yani. Ne? Ne alabilir misin? Sana başka bir şey verdim mi görürsün ama. Türkçesiz ya. Edebiyatım iyidir. Yani ayıp oluyor. Neyse pizzayı yapayım da. Babam da mı pizzacıydı ya? Bu işleri seviyorum. Şimdi sucukları düzgün yerleştiremiyorum bu arada. Yani şöyle diyeyim. Abi harbiden çok kötü yerleştiriyorum. Simetri hastalığı olanlar şu an bana akrabalarıma kadar yani öyle diyeyim. Yani normalde yuvarlaklardan iyi geçirmeyi severim ama tamam neyse susayım ben ya yine. Hadi bant. Bu bant da çok yavaş abi ya. Bence fırın daha hızlı pişiriyor ama bu bant harbi yavaş getiriyor. Biraz yamuk oldu olsun o kadar ya. Sonunda mideye gidecek işte. Al git. Al git siyah ya arkadaş. Güzel güzel güzel, evet. Güzeldir. Ama bunlar çok boş sevinçler. Bana böyle daha akıcı sevinçler lazım. Böyle daha sanatsal. Var yani bu arada baktım bazı tipler geliyor böyle çok güzel şeyler söylüyor böyle. Harbiden sanki pizza yapıyorum da beğeniliyormuş gibi hissediyorum. Etkilendim açıkçası, senin gibi bir çaylağın günün sonunu getirebilmesini beklemiyordum. Herhalde bu İtalyan İtalyan aksanı nasıl olur Türkçe konuşurken onu da bilemiyorum ya. Bakalım ne kadar kar yapabilmişsin. Yani böyle acaba karakterlerin taklidini yapsam mı da taklit yetenek e, yeteneğim sıfır. Ee, bahşişler dört dolar. kırkla başlamıştık. dokuz dolar diyecektim ki dokuz dolar çıktı. Niye dolar diyorum? Nereden belli dolar olduğu yalnız? Bora ne kafadasın abi ya. Sen iyice bozdun. Tamam. Yok sonraki sonraki gün demeden önce şu malzemelerden alsam mı diyorum. Şimdi para bitince boşu boşuna para harcamayalım. kırk dokuz paramız varken alayım. Sizce mantıklı mı? Çünkü bahşişler artıyormuş sosis koyunca ama zaten aldırır buna, bana bu mecbur. Ben kafama göre koyamam. Zaten isteğe göre şu an pizza alıyorum. Ama Pizza Network işte pizzanın haberi var. Çok saçma ama. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamazsız ve bunun suçlusu kim, cevap şaşırtabilir. Evet, bunu neye umursayalım? Kapat şu haberi. Hadi.
Bir başka haberimizde beş malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezede için hazırlıyor. Yani biz beş malzemeye geçemedik yani şu an üç malzemede takıldık. Ha yok dört sosis de aldım. Hadi devam et. Yarım saatte okuyorsun ya. Son olarak yemek severler herkes için mükemmel pizza mottosuyla açılan yeni pizzacıyı dolup taşıdı. Arjantin'in tat sallantılı ama bunu ancak zaman gösterebilir. Bu haber bence süper oldu çünkü insanlar bizim pizzacı olduğumuzu anlamayacaktı. İnsan oraya pizzacıya yazar ya. Bu kadar mı ticari zeka yok sende? Bakın. Adamın falsolarını söylüyorum dükkan açarken. Tanınmış bir lokanta önüne pizzacı açıyorsun. Bir de niye pizzacı açıyorsun? Lokmacı da açabilir. Bir de buraya bir tabela as pizzacı diye yani. Bu ne abi? Nereden anlıyorsunuz yani? Haber olmasa dünyadan haberler olmayacak da yine ünlem var. Yine çok konuştum ya. <laughs> Allah kahretsin. Selam, yeni fırın hızlandırıcın hayırlı olsun. Şirket beni sana öğrenmem ve doğru çalıştığına emin olduğum için beni yolladı. Hadi bakalım bana bir peynirli pizza hazırla da fırın hızlandırıcının nasıl harika bir şey olduğunu gör. Tabi de sen şu an yaptığım ayağına pizzayı inşallah bedavaya götürmüyorsundur. Ne kadar ücretsiz yapsan da her iyiliğin karşılığı olmaz kardeşim. Ya ayıp oluyor. Sen şimdi onu yaptın diye ben sana bedava veremem, parasını vereceksin. Neyse ikinci güne geçmişken de arkadaşlar video bu kadar olsun. Zaten ilk video sıkmayın. Belki beğenilmez filan. Hadi kapat filan diyorsunuzdur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.